Arkadaşlar şu anda fıstık yıkanıyor. Bakın <laughs> ona kap koydu, bir tane banyo kabına bakın. Yakında fıstığa banyoluk <laughs> alacağım arkadaşlar. Şuna bakar mısınız ya? Resmen yıkanıyor. Şöyle yakına gidelim. Bakalım yıkanacak mı burada? Bakın görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok gerçekten. Bu arada arkadaşlar diyeceksiniz abi kap küçük nasıl yıkanıyor? Arkadaşlar başka kaplar denedim olmadı. İlla bu kabı istiyor. Ve bununla yıkanıyor. Zaten yakında banyola alıştıracağız fıstığı bakın. Böyle yıkanması geliyor su görünce. Çünkü ben çok küçükken alıştırdım banyo yaptırmasına. Yanlarda bu arada televizyon falan var. Onunla ilgili sıkıntı yok arkadaşlar. Oraya ben zaten koruyorum. Hani oraya geldiğinde falan gelmesin diye zaten elim bir yere engelliyorum zaten. Şöyle bir bakın, elim bir şeyle engelleyeceğim. <laughs> Ya şuna bakar mısınız ya? <laughs> Zaten oraya gelmiyor. İleri falan koydum. Hani televizyonun hiçbir şekilde sıkıntısı yok. <laughs> Ya abi var ya sen. Sen var ya. Sen bücür oldun. İyice bücür oldun ya. Bak, bak bücüre bak. Artık yaz geldiği için arkadaşlar arada böyle kuşumuzu sık sık yıkamalıyız. Fıstık hiç kışın yıkanmadı. Arkadaşlar o yüzden ben dedim aklıma geldi. Kayayım dedim. Bayağı da sevdi kabı. Valla arkadaşlar nasıl yıkanıyor? Göğsünü dayayıp yıkıyor. Bu arada arkadaşlar kuşunuzu banyoya nasıl alıştırırsınız? Arkadaşlar içine biraz marul yaprağı koyun şeyin. Banyo yani kuşunuzun banyo yapacağı şeyin içine. Ondan sonra böyle zaten kuşunuz oraya gelince de alçak su da koyacaksınız. Anne çay kabı tabağında yıkanmadı. Bu sadece bunu seviyor bu. Bunda yıkanmayı seviyor. Çay tabağını sevmedi. Ya arkadaşlar bunda yıkanmayı seviyor. Çay tabağında yıkanmayı hayatta sevmiyor. Öyle ya sadece kendi kabı olacak. Öbür kaplarında yıkanmayı hayatta sevmiyor. Bu kap hangi kap arkadaşlar? Bu kulaklık kabı. <laughs> Evet. Şu kulaklıklar var ya, bir dakika göstereyim. Şu kulaklıklardan var ya, bak şu kulaklıklardan. Bunun kabı. Bunların kabıyla yıkanıyor arkadaşlar. Onların kabında koruma var ya yani takılan. Onunla yıkanıyor. Yani gerçekten nasıl bir acayipsin.